Hello! Selamlar canım arkadaşlarım. Müthiş bir 2023 yılına hazır mıyız? Alkış efekti koyamadığım için ben yapıyorum, kusuruma bakmayın. Evet arkadaşlarım, bu videomda size koçlar ve yükselen koçlardan bahsedeceğim. Şimdi bu sene bizi neler bekliyor? Tuğba bana koçları böyle tek bir cümleyle anlat deseniz kişisel devriminizi yapacağınız bir yıl derim. Şimdi bu sene önemli neler var? Birazcık bir küçük bunlardan bahsedeceğim. Satürn Balık burcuna geçiyor. Bu sizi birazcık rahatlatacak. Plüton Kova burcuna geçiyor. Haziran'a kadar, Mart'la Haziran arasında. Bu böyle bir size selam çakacak ama bunun asıl hikayesini 2024'ten sonra deneyimleyeceksiniz. Jüpiter Boğa burcuna geçiyor. Ay gelsin paralar. Ondan sonracığıma en önemlisi Temmuz ayında Kuzey Ay düğümü Koç burcuna geçiyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Hayatınızda hiç yapmadığınız şeylere hazır olun. Müthiş. Tutulmalarımız var. 20 Nisan tarihinde yine Koç burcunda bir tutulmamız olacak. Bu da sizin için çok kıymetli olacak. 5 Mayıs tarihinde Akrep burcunda, 14 Ekim'de Terazi burcunda, 28 Ekim tarihinde ise Boğa burcunda tutulmalarımız gerçekleşecek. Şimdi bu senenin en önemli retrolarından bir tanesi ise Venüs retrosu. Bunu da 5. evinizde deneyimleyeceksiniz. Şimdi gelin bakalım biz dönem dönem neler yaşayacağız. Mars retrosu bitiyor ve bu Mars retrosu sizin 3. evinizde gerçekleşiyordu. Ocak itibariyle bitiyor. Artık kendinizi ifade etmekle ilgili konularda çok daha iyi bir sürece giriyorsunuz. Eğitim konularında aksaklıklarınız varsa bunları çözüyorsunuz. Kardeşlerinize, kuzenlerinize eğer küstüyseniz artık onlarla Ocak ayı itibariyle barışıyorsunuz. Araba almak isteyen sevgili koçlar, bu sene araba sahibi olabilirsiniz. Kariyer konularında krizlerinizi çözebilirsiniz. Özellikle patronlarınızla maddi konularda bazı sıkıntılarınız varsa, kendinizi ifade edemiyorsanız, sizi yanlış anladıklarını düşünüyorsanız bunlar Ocak ayı itibariyle artık yavaş yavaş bitiyor. Kredi çekebilirsiniz, mal mülk edinmek için başkalarından paralar bulabilirsiniz. Miraslar konuları gündeminize gelebilir. İnşallah sevdiklerimize bir şey olmaz. Mısır'daki dedelerimizden bir şeyler çıkabilir belki bize. Ama yine de böyle hiç beklemediğiniz yerlerden paralar da gelebilir. Hastayım, kusura bakmayın, öksüreceğim. <coughs> Özür dilerim. Videolar da geçe kaldı çünkü ben malumunuz salgın. Sonrasında Satürn Balık burcuna geçiyor. Bizim için yani bu sene astrolojik olarak en önemli ayımız aslında baktığınızda Mart ayı. Çünkü Mart ayında iki tane büyük, biri toplumsal, biri jenerasyon gezegenleri hem 29 derecelerini deneyimlettirecekler bize hem de 0 derecelerini. Şimdi 29 derecelerin şöyle bir özelliği var. Şimdi Satürn Balık burcuna geçerken Aslında siz sosyal çevreniz, gruplarla ilgili konularda yeniden bir şeyleri disipline ettiniz. Yer yer buralarda sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Problemler yaşamış olabilirsiniz. Şimdi Satürn Balık burcuna geçerken Mart ayında artık buraları tamamen kapatıyor ve sizin 12. evinizde transitine başlayacak. Şimdi 12. ev ne demek? 12. ev inziva, şifalanma, yurt dışı, hiç gitmediğiniz, görmediğiniz yerler demek. Dolayısıyla aslında siz bu süreçte hani birazcık daha kendi içinize çekilebilirsiniz. Fakat bu içine çekilme kötü bir şey değil. Ben ne istiyorum? Ne yapıyorum? Aa, biri arkamdan konuşmuş, gıybetimi yapmış. Aa, bırak sen konuşsun onlar. Biri sizin arkanızdan konuşuyorsa sizi şifalandırıyordur. Bunu sakın unutmayın. Yurt dışına taşınmak istiyorsunuz belki. İşlerinizi yurt dışına devretmek istiyorsunuz. Bu işte sosyal çevrenizle ilgili yaklaşık 2,5 senedir zorlandığınız bir sürece girdiniz. Artık bunların takır takır çözüldüğü bir sürece giriyorsunuz. Ve Plüton 11. evinize girecek. İşte o Satürn'ün sizi zorladığı alanlara artık Plüton girecek ve sosyal çevreniz, meslektaşlarınız, bağlı olduğunuz gruplar, network'ünüz, bunlarla ilgili çok güçlü insanlarla tanışabilirsiniz. Bütün arkadaş çevrenizi değiştirebilirsiniz. Yani unutmayın, şöyle bir şey vardır işte, sizin ne olduğunuz görüştüğünüz 5 insanın ortalamasıdır derler ya. İşte siz artık çok güçlü insanlardan destek alacağınız bir sürece giriyorsunuz. Bunu aslında Mart'la Haziran arasında bir selam çakacak Plüton size. Ondan sonra 2024'te daha da güçlü bir şekilde hayatınıza devam edeceksiniz. Kariyer konularında ulaşamadığınız insanlara ulaşma potansiyeliniz de çok yüksek. Notlarıma da bakıyorum böyle özellikle kaçırdığım bir şey olmasın, özellikle not ettiğim bir şey olmasın diye. Ve kendi meslektaşlarınız arasında da adınızı duyurabileceğiniz bir sene başlıyorsunuz. Şimdi Nisan'da Koç burcunda bir tutulma gerçekleşiyor ve 29 derecede. Artık size diyor ki uğraştın, didindin, çabaladın, mücadele ettin, risk aldın, yeri geldi düştün, yeri geldi yükseldin. Ama artık bir dönemi kapatıyorsun. Ve bu kapattığın dönem aslında senin için iyi bir süreç. Yeni bir döneme başlıyorsun. Yani biraz hani size yük olan şeyleri atmak, hayatınızdaki sıkıntılı süreçleri bırakmakla ilgili desteklendiğiniz, yeni girişimlere gireceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Yani yalanım yok. En çok 2023'te koçların haritasını beğendim. Keşke koç olsaydım, yükselen koç olsaydım dedim yani.
2023 sizin için dediğim gibi devrim gibi bir yıl olacak. Hayattaki motivasyonlarınız değişebilir, öncelikleriniz değişebilir, acilleriniz değişebilir. Onun haricinde belki yeni bir spora yazılabilirsiniz. Bu sayede de sosyal çevreniz değişebilir. Genel olarak destekleyici bir yılın içinden geçiyorsunuz. Şimdi Mayıs ayına baktığımda ise Mayıs ayında birazcık ameliyatlar, hastalıklar konuları gündeme gelebilir. Fakat her ne olursa olsun, yani bu ameliyat da olsanız bir operasyonla bir şeyleri kesip atmak demek. Aslında işinize gelmeyen şeyleri kesip atacağınızı gösteriyor ve Jüpiter artık ikinci evinizde transit edeceği için maddi konular, değerler, parayla ilgili konularda oldukça desteklendiğiniz bir sürece giriyorsunuz. Mayıs itibariyle o işte mesela Nisan'da girişimler yaptınız, birazcık böyle Mart ayında ne istiyorum, hedeflerim neydi dediniz, düşündünüz. Mayıs ayı itibariyle artık maddi kaynaklarınızda aşırı büyümeler söz konusu olabilir. Fakat bu noktada sizi uyarmak istiyorum. Bu aşırılıklar, abartılar, birazcık dikkat edin. Yani hani ay nasıl olsa akıyor bana diye düşünmeyin. Ev sahibi olmak istiyorsanız Nisan ayından sonra oldukça desteklendiğiniz bir sürece giriyorsunuz. Hatta yurt dışına yerleşmek, yurt dışından ev almak konuları da gündeminize gelebilir. Bunu eğer düşünen koçlar varsa 2023'ü mutlaka değerlendirmelerini tavsiye ederim. Temmuz ayı ile beraber tekrardan hayatınızda yeni yeni şeyler keşfedeceksiniz. Bu sene sizin için oldukça, yani artık Kuzey Ay düğüm Koç burcuna geçiyor, Güney Ay düğüm Terazi burcunda. Yani ben sen aksına giriyorsunuz ve ben bunu istiyorum, ben bunu yapacağım, ben bunun için risk alacağım, ben buna öncülük edeceğim, bunu hiç hayatımda cesaret edememiştim, artık bunu yapacağım diye böyle çatır çatır Temmuz'dan sonra bambaşka bir koçla konuşuyoruz biz. Yani siz bile kendi yaptıklarınıza vay be ne 2023'ün ilk 6 ayıydı, 7 ayıydı, ben neler yaşadım ama 7. ayından sonra benim hayatımda neler değişti, neler öğrendim diyeceğiniz bir yılın içinden geçiyorsunuz. Hatta size dedim ya, böyle sosyal çevrenizdeki insanlar sayesinde de güçlenebilirsiniz. Kendinize yeni sektörler, yeni meslekler, yeni gelir kaynakları da bulabileceğiniz bir yılın içine geçiyorsunuz. Şimdi bir Venüs retromuz gerçekleşecek <laughs> Temmuz ayında. Bunu siz 5. evinizden deneyimleyeceksiniz. 5. ev aşk, çocuk, hobiler evidir.
Şimdi burada eski sevgililer gelebilir. Eğer mesela bazı hesaplar kapanmadıysa bu hesaplar kapanmak üzere gelebilir. Aklınızın kaldığı, çünkü koç böyle ilk aşkının peşinden koşmaya meyilli de bir burçtur. Böyle aşık olduğu zaman çok kolay unutamaz. Yani böyle atarlıdır giderlidir falan deriz ama ilklerini unutamaz koç. Belki ilk aşklarınızla tekrar bir birliktelik, yarım kalan aşklarınızın tamamlanması durumları söz konusu olabilir. Çocuk sahibi olmak isteyen ama bugüne kadar olmamış ya da işte kendisi istememiş, düşünmüş, vazgeçmiş isteyen koçlar varsa bu sene özellikle Temmuz, Ağustos ayları çocuk sahibi olmakla ilgili oldukça destekleyici gözüküyor. Beklediğiniz paralar varsa bunlar daha çok Temmuz, Ağustos aylarında gelebilir. İlişkiler, ortaklıklar gündeme gelebilir. Hatta bazı ortaklıklar çok hoşunuza gitmiyorsa Temmuz'da bunu hissedebilirsiniz ve Ekim ayı itibariyle bu ortaklıkları da bitirebilirsiniz. Şimdi Ekim. Artık koçları bir evlendirelim, evlenmek isteyenleri. En şanslı oldukları sürece işaret ediyor. Düğümler zaten 1-7 aksında, 7. evlerinde bir tutulma gerçekleşecek, evlilik evlerinde. Dolayısıyla evlenmek isteyen koçlar için oldukça destekleyici bir sürece işaret eder. Taşınmak isteyen koçlar için oldukça destekleyici bir sürece işaret eder. Maddi kaynaklarınızla ilgili hak ettiğiniz şeyleri alabileceğiniz bir Ekim ayı da sizleri bekliyor. Genel göstergelerimiz böyle. Gerçekten ben bu sene koç olmak istedim. Yalanım yok. Hepinize mutlu, şahane, harika bir yıl dilerim. Tadını çıkarın. Risk almaktan, kişisel devrimlerinizi yapmaktan korkmayın. Beni takip etmeyi unutmayın. Ben YouTube'da çok takılamıyorum ama Instagram'da çok aktifim. Orada bana Tuğba Karadayı'dan ulaşabilirsiniz. Oralarda daha günlük yorumlar yapıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.